Arkadaşlar, bugün konferans, açık oturum, sempozyum, forum, münazara üzerinde duracağız. Önce konferans. Kim tanımlayacak konferansı?
Ben. Konferans, bilim, kültür, sanat, doğa, teknoloji ve benzeri konularda geniş bir kitleyi ya da bir uzmanlar grubunu bilgilendirmek, aydınlatmak amacıyla topluluk karşısında yapılan konuşmadır.
Kimler konferans verebilir?
Bilim, sanat, teknoloji ve benzeri konuların birinde yetkin olan, bilgisine güvenilen herkes konferans verebilir. Konferans konuşması belli aşamalardan geçerek ortaya çıkar.
Bu aşamalardan bahsedelim mi? Konferans verecek kişi nasıl bir yol izlemeli?
Konferans için öncelikle dinleyicilerin yaş, eğitim, kültür ve zevk düzeyini dikkate alarak onların ilgi ya da gereksinim duyduğu bir konu seçmeli. Konuyu seçtikten sonra değişik kaynaklardan bilgi toplamalı, topladığı bilgileri değerlendirmeli, konuşmasında kullanacaklarını belirlemeli. İyi bir plan yaparak söyleyeceklerini düzenlemeli. Bunlar: konuyu tanıtma, konuşmanın amacı, bilgi ya da düşüncelerin sırası, dinleyenlerin zihninde oluşabilecek sorular ve bunların yanıtları, belirli bir sonuca vararak sözü bitirme biçiminde olmalıdır.
Hazırlıkların bir metne dönüştürülmesi yararlı olur.
Ancak konuşma sırasında sürekli olarak kağıda bakmak dinleyenlerle göz bağlantısına engel olur. Bu da dinleyicilerin konuşmaya ilgisini azaltır.
Metinsiz konuşmanın da inandırıcılık açısından sakıncaları olabilir.
Konuşmacının metne ya da hazırladığı notlara ara sıra bakması belirtilen sakıncaları ortadan kaldırır.
Konuşma sırasında da dikkat edilmesi gereken noktalar var, değil mi? Kötü bir sunum onca emeğin boşa gitmesine neden olabilir.
Bunun örnekleri çoktur. Bazı basit hataları yüzünden konuşmacı başarılı olamaz.
Bu karikatürde olduğu gibi.
Konuşmacının başarılı olabilmesi için
Sunumu konuyu dağıtmadan, birliği bütünlüğü bozmadan belli bir düzen içinde yapmalı.
Dili iyi kullanmalı, anlatımı açık ve akıcı olmalı.
Tek kişinin uzun süre konuşmasının dinleyiciyi sıkabileceğini hesaba katmalı ve süre yönünden dinleyicilerin sabrını zorlamamalıdır.
konferansın süresi ortalama bir saattir.
Konuşmacı sesin konuşmanın etkisinde çok büyük payı olduğunu bilmeli ve ses tonunu iyi ayarlamalı.
Fazla el kol hareketi ve abartılı mimikler dinleyicilerin dikkatini dağıtır. Bu nedenle hareketlerine dikkat etmeli.
Görünüşünün, kılık kıyafetinin, tavır ve hareketlerinin dinleyicileri olumlu ya da olumsuz etkileyebileceği gerçeğini unutmamalı.
Doğal olmalı, konuşma sırasında heyecanlarıyla değil, aklı ve sağduyusuyla hareket etmelidir.
Konuşmacının yapması gerekenleri söyledik. Peki konferansta dinleyiciler nasıl davranmalı?
Aha, evet.
Dinleyiciler şunu ilke edinmeli. Kendisinden bir şey öğrenemeyeceğimiz hiç kimse yoktur.
Tek kişilik bir sunum olan konferansı öğrendiğimize göre artık grup tartışmalarına geçelim mi? Sırada hangisi var?
Açık oturum. Açık oturum, bir grup konuşmacının toplumu ilgilendiren bir konu ya da bir sorunu dinleyici kitlesi karşısında tartışmalarıdır.
Açık oturumların toplumu bilgilendirmede önemli yararları vardır.
Ayrıca açıklanan görüşler, ele alınan konu ya da sorunun çözümü konusunda ilgililere yol gösterir.
Açık oturumda bir başkan ve en az üç konuşmacı bulunur. Konuşmacılar birikim ve çalışmalarıyla tanınmış, konu üzerinde değişik görüşlere sahip kişilerdir.
Başkan yaptığı giriş konuşmasından sonra konuşmacıları tanıtır. Tartışma sırasında konuşmacılara eşit süre verir.
Tartışmada ele alınan konuyu farklı yönlerden aydınlatacak temel düşünceler üzerinde yoğunlaşılmasını sağlar.
Bu amaçla başkan, sorular yönelterek gerektiğinde konuşmacıların bakış açılarını sınırlar ya da genişletir.
Grup tartışmalarının biri de sempozyumdur. Arkadaşlar, sempozyuma bilgi şöleni de denir.
Güzel bir karşılık. Umarım kullanımı yaygınlaşır.
Sempozyum, belli bir konuda uzmanlaşmış kişilerin kendi alanlarının bir problemiyle ilgili olarak hazırladıkları bildirileri sundukları toplantıdır.
Sempozyumda aynı konu farklı bakış açılarından ele alınır.
Amaç, bir konuyu tartışmaktan çok, konuya açıklık getirmek ya da konuyu çözmektir.
Sempozyumda sunulan her bildiri hem kendi başına bir bütündür hem de öteki bildirilerle birlikte oluşturduğu daha üst düzeyde bir bütünün parçasıdır.
Sempozyumlarda önceden belirlenmiş bir konuşmacı grubu bulunur.
Önceden belirlenen konuşmacılar, belirtilen tarih ve yerde bir araya gelerek düzenlenen oturumlarda konuşmalarını yaparlar.
Grupta bulunan kişilerden her biri konunun farklı bir yönünü inceleyerek bir konuşma metni hazırlar.
Hazırlanan bildiri metni, sempozyumda ele alınan konuyu bir başka yönden açıklayan ya da tamamlayan bilimsel bir yazı özelliği taşır.
Konuşmacının bilimsel makale özelliği taşıyan bildirisini, metnin önemli noktalarını vurgulayarak dinleyicilerin dikkatlerini dağıtmadan ve onları sıkmadan sunması gerekir.
Her oturumun bir başkanı bulunur.
Başkan kısa bir sunuş konuşmasından sonra konuşmacıları tanıtır ve oturumu başlatır.
Sempozyumda konuşmalar bitince konuyla ilgili toplu tartışma yapılır.
Daha sonra başkan tartışma sonuçlarını özetleyerek birleştirir.
Konunun özelliğine ve konuşmacı sayısına göre sempozyum birden çok oturumda yapılabilir ve birkaç gün sürebilir.
Sunulacak bildirileri seçmek, yayınlamak ve sempozyum düzenini sağlamakla görevli bir de düzenleme kurulu bulunur.
Forumda mıyız?
Her zamanki gibi.
Anlamadım.
Her zamanki gibi formdayız.
Formda mıyız demedim Oğuzcuğum. Forumda mıyız dedim. Hani dinleyicilerin de ortak olduğu bir tartışma türünden söz ediyorum. Hiç duydun mu? Forum.
İlk defa senden duyuyorum.
Konumuza dönelim mi?
Forum, toplumsal bir sorunun geniş kitle önünde ayrıntılarıyla tartışılması ve dinleyicilerin tartışmada etkin rol almalarıyla oluşan tartışma türüdür.
Açık oturum ve sempozyumda olduğu gibi forumu da bir başkan yönetir. Ancak forumda başkanın görevi daha zordur.
Öncelikle başkanın tartışma konusunu çok iyi bilmesi,
Foruma katılacak konuşmacıları ve dinleyicileri çeşitli yönleri ve eğilimleriyle iyi tanıması,
Olay ve konuşmaları kısa sürede iyi algılaması,
Farklı düşünceler arasında ilişki kurabilecek kültür, anlayış ve yeteneğe sahip olması.
konuşmanın akışını yönlendirecek, hoşgörü ile donatılmış bir otoriteyi ustalıkla kullanması gerekir.
başkanın konuşmasıyla başlayan forumda hem konuşmacılara hem de soru sormak ve açıklamalarda bulunmak isteyen dinleyicilere söz hakkı verilir.
forumda konu dışına çıkılmamalı, konuşmalar, açıklamalar ve sorular forumun konusu çevresinde birleşmelidir.
Günümüzde kamuoyunu aydınlatmak düşüncesiyle uzmanların yaptığı tartışmaların ses ve görüntülerinin kaydedilip basın yayın organlarında yayımlanması sonucunda dinleyicisiz forum ortaya çıkmıştır.
Son tartışma türümüz münazara.
Münazara, görüş ve karşı görüşün, diğer bir deyişle tez ve antitezin bir hakem kurulu karşısında tartışılması esasına dayanır.
Başka bir söyleyişle bir konunun karşıt iki yönünün iki ekip tarafından tartışılmasıdır.
Münazaranın amacı düşüncelerin, kabullerin karşılaştırılmasıdır.
Münazarada önemli olan doğruyu ya da gerçeği bulmak değil, bir görüşü en iyi ve kabul edilir türde savunmaktır.
Benimsenmeyeceği sanılan bir düşünce iyi savunulduğunda üstün gelebilir.
Münazara, öğrencileri daha iyi yetiştirmek amacıyla okullarda düzenlenir.
Bu tartışma türü öğrencilerin konuşma yeteneğinin gelişmesine, doğru düşünme alışkanlığı kazanmalarına, bazı konularda ders dışında araştırma yapmalarına yardımcı olur.
Bu tartışma türünde önce konu belirlenir. Münazara konusu bir yargı içerir.
Örneğin kızlar mı daha beceriklidir yoksa erkekler mi gibi.
Bu tartışılmaz ki.
Neden?
E biz daha becerikliyiz.
Ama konu dışına çıktınız.
Münazarada konunun belirlenmesinden sonra ekipler oluşturulur. Her iki ekip de kendine bir başkan seçerek iş bölümü yapar.
Ekip üyeleri savunulacak konunun değişik yönlerini paylaşır, kendi görüşlerini destekleyecek, karşı görüşleri çürütecek bilgiler ve kanıtlar için derinlemesine araştırma yaparlar.
Münazarada süslü söyleyişlere değil, sağlam düşüncelere, yerinde ileri sürülen kanıtlara ve ortaya konan düşüncelere önem verilir.
Dili güzel ve etkili kullanmakta büyük önem taşır.
Tartışma sırasında konuşulanları sabır ve dikkatle dinlemek gerekir.
Konuşmacılar, konuşan ya da yazan kişinin, dinleyicilerin ya da okuyucuların duygularını okşamayı amaçlayan laf ebeliğinden yani demagojiden kaçınmalıdır.
Öğretme ve aydınlatma, demagojide yerini hoşa gitme isteğine bırakır.
Münazara sonunda ekipler...
İleri sürülen düşünceler ve bu düşüncelerin doğruluğunu göstermeye yarayan kanıtlar,
Anlatım ve savunma biçimleri,
Açıklama ve karşı tezi çürütme gücü,
konuşmacıların konuşma yeteneği, söyleyiş özellikleri, dil konusundaki duyarlılıkları,
demokratik kurallara uymaları, karşıt görüşü savunan ekibe gösterdikleri saygı ve hoşgörü açısından hakem kurulu tarafından değerlendirilir.
saygı ve hoşgörü, Voltaire'e ait olduğu söylenen bir sözü anımsattı. Şöyle diyor ünlü aydınlanmacı yazar. Düşüncelerine katılmıyorum ama düşüncelerini özgürce ifade etmen için canımı bile veririm.
Şimdi program konuğumuzu dinleyelim.
Merhaba. Konferans, açık oturum, münazara, forum, sempozyum, bütün bu kavramlar acaba hangi başlık altında değerlendirilebilir, niçin yapılır? Bu soruları konuğumuz Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Cahit Kavcar'a soracağız. Merhaba Sayın Kavcar.
Merhaba.
Bu başlıkları hangi genel başlık altında toplayabiliriz?
Bu saydığınız başlıkları toplu tartışma türleri olarak toplayabiliyoruz, biliyoruz ve özellikleri olarak da çalışmalarımızda ayrı ayrı bunlar üzerinde durabiliyoruz. Öğrencilerimize de işliyoruz bu konuları.
Peki amaçları neler?
İnsan yaşamında öncelikle birileriyle ilişki kurabilme, iletişim kurabilme bakımından, kendimizi daha iyi yetiştirebilme bakımından, başkalarıyla ve toplumla ilişki, iletişim açısından çeşitli toplantılar yapılabiliyor, çeşitli tartışmalar, tartışma programları düzenlenebiliyor. Az önce adını saydığınız konferans gibi, sempozyum, açık oturum, münazara gibi toplu tartışma türleriyle. Bunlar da amacımız nedir? Her şeyden önce insanın, insanların kendini daha iyi geliştirmesi, yetiştirmesi. Temel amaç bu. Ne oluyor burada? Bir sunum yapma söz konusu oluyor. Bilgi sunmak. Öncelikle bilgi sunmak ve bilgi edinmek. Sunucular açısından, hazırlığı yapıp sunanlar açısından sunma, dinleyiciler açısından bilgi edinme. Bir takım değerleri kazanma. Bir başka özellik, tartışma yoluyla gerçeklere ulaşma. Değişik dallarla ilgili olarak, bilim dalları ile ilgili olarak çeşitli konularda tartışmaları izleme ve bunlarda doğruları edinmeye çalışma, kendini daha iyi yetiştirme. Konuyu, çeşitli bilimsel konuları oluşturma bakımından ve yeni bir buluşu öğrenme bakımından ya da buluşun ortaya konması, sergilenmesi bakımından bir başka önemli özellik de öğrenci eğitim öğretim hayatı bakımından yaklaştığımızda öğrencilerimizin daha iyi yetişmesi bakımından bu tür toplu tartışma türlerine yoğun olarak yer veriyoruz.
Her birinin farklı özellikleri var ki farklı farklı adlandırıyoruz.
Elbette, elbette.
Teker teker gözden geçirebilir miyiz kısa kısa?
Kısa kısa tabii, tabii. Önce konferansa yer verelim. Konferansta temel amaç nedir? Belli bir konunun o alanın ilgilisi, yetkilisi, bilgilisi bir kişi tarafından bir kitleye aktarılması, sunulması. Bu ne olabilir bu konu? Eğitim, bilim, kültür, sanat, sağlıkla ilgili bir program olabilir. Bir yeni buluş olabilir.
Yani aklımıza hangi bilim dalı geliyorsa o alanla, o dalla ilgili herhangi bir konu gündeme gelebilir, getirilebilir. Herkes konferans verebilir mi? Elbette herkesin vermesini düşünemeyiz. Ne dedik esas olarak? Alanda ilgili, yetkili, bilgili olma. Güve, bilgilerine güvenilir olma. Alanda kendini tanıtmış olma niteliklerine sahip olan herkes elbette ki kendi dalıyla, alanıyla ilgili konferanslar verebilir. Burada önemli olan bir iki nokta şu. İyi bir hazırlık yapılması gerekir. Biraz önce belirttiğimiz şekilde o konusuyla ilgili iyi bir hazırlık yapılması, iyi bir anlaşılacak şekilde ve kitleyi göz önüne alması gerekiyor. Bu ayrıca önemli. Yani hedef kitle diyoruz. Dinleyici kitlesinin özelliklerini göz önüne alması gerekir konferansı veren kişinin. Ne demek bu? Ne, bununla neyi amaçlıyoruz? Yaş düzeyi nedir izleyicilerin? Bilgi düzeyi nedir? Daha da önemlisi onların beklentisi, ihtiyacı, ihtiyaçları nelerdir? Bunları konuşmacının, konferansı verecek kişinin göz önüne alması, hazırlıklarını ona göre yapması gerekir ve anlaşılır bir dil kullanması gerekir. Bir başka önemli noktada iyi bir hazırlık yapabilir ama hiç başını kaldırmadan o metni okumaya kalkarsa da sıkıcı olur. İzleyicilerin, dinleyicilerin dikkatini dağıtır. Bunlara karşı da konuşmacının, konferansı veren kişinin dikkatli olması gerekir.
Peki açık oturuma ne zaman başvurulur?
Açık oturumda yine herhangi bir konuyla ilgili olarak az önce saydığımız bütün konular bunun için de geçerli. O konuyla ilgili olarak işte siyaset olabilir, ekonomik durum olabilir, teknolojiyle ilgili, e, yargı durumuyla ilgili son zamanlarda ülkemizde bir güncel hale gelen bir takım gelişmeleri de açık oturum konusu yapılabilir. Bu bir dinleyici kitlesine karşı olabileceği gibi radyo, televizyon programlarında da siz eminim birçok programı <laughs> yönetmişsinizdir bu şekilde. Radyo, televizyon programlarında da açık oturum düzenlenebiliyor. Burada esas olan nedir? Bir oturum başkanı olacak, en az üç konuşmacı olacak. Alanlarında değişik konuları gündeme getirme söz konusu olunca alanlarında bilgi sahibi, birikim sahibi kişiler seçilecek ve olabildiğince de bunların farklı <laughs> görüşlerde olması, bir senteze ulaşabilme bakımından, konunun değişik yönleri, değişik boyutlarının gündeme getirilmesi bakımından farklı görüşlere sahip olmasına da özen gösterilir.
Peki sempozyum nerede duruyor bu başlıkta?
E, sempozyumda bilimsel toplantılar açısından en çok başvurulan toplu tartışma türüdür. Çünkü özellikle üniversitelerde Bilim kurumlarında e, ve özel kuruluşlarda buna çok yer verildiğini görüyoruz, biliyoruz. Bir günlük toplantılar şeklinde de olabilir sempozyum. Bazen artık konunun kapsamına göre, katılımcı sayısının azlığına, çokluğuna göre ki çokluk olursa da sayı e, gün uzayabiliyor. Zaman iki güne, üç güne çıkarılabiliyor. Burada oturumlar halinde yönetim söz konusudur. Bunda da gene bir başkan, oturum başkanı oluyor. Seri konuşmalar söz konusudur sempozyumda. Böylelikle o konu, ele alınan ana konu, diyelim bir sağlık konusu olabilir bu. İşte çeşitli e, moda haline gelen e, hastalıklarla ilgili olabilir. İşte domuz gribiydi, şuydu buydu gibi çeşitli konular gündeme gelebiliyor. Ya da ya da çevremizdeki siyasi olaylar, İran'la, Irak'la olan ilişkiler gibi filan.
Peki foruma ne zaman başvurulur?
Forum daha bir değişik toplu tartışma türü oluyor. Çünkü onda katılım çok fazla olabiliyor. Yine onda da bir oturumu düzenleyen, yöneten bir başkan oluyor. Ayrıca alan uzmanları oluyor. Ve uzun zaman alabilir. Bunda zaman sınırı olmayabiliyor. Biz de çeşitli televizyonlarımızda, televizyon kanallarımızda çeşitli programlara tanık oluyoruz biz de. Ne oluyor burada? Başkan konuyu ortaya koyuyor. Bir ser, serim dediğimiz programı, konuyu ortaya koyuyor. Açılımını sağlıyor. Ondan sonra alanın uzmanlarına söz veriyor, dinleyicilere söz veriyor ve bütün dinleyiciler, tabi duruma göre herkes söz alamaz kolay kolay ama zaten herkes konuşmak da istemez. Ama dinleyicilerden özellikle söz almak isteyenlere de söz verilir. Böylelikle hem dinleyicilerin ortaya koyduğu görüşler, hem alanın uzmanlarının ortaya koyduğu, ileri sürdüğü düşünceler, görüşler başkan tarafından derlenip toparlanır ve de bir sonuca ulaşılır.
Peki,
Kesin çözüm olur mu? Olmayabilir ama en azından bir kamuoyu oluşturma bakımından önemli bir işlevi vardır forum.
peki münazaranın ayırt edici yanı nedir?
Münazaranın ayırt edici yanı ise, bunu öğrenciliğinizde siz de yaşamışsınızdır. Lise öğrenciliğimiz sırasında özellikle biz de yaşadık. Daha çok okullarda yapılan bir tartışma türü, toplu tartışma türü. Bunda esas olan doğruya ulaşma değildir. Gerçekleri bulma değildir. Ya nedir? Görüş öne sürmek ve o görüşleri savunmaktır. Karşı tarafın görüşlerini de çürütmektir esas olan.
Sayın Kavcar, teşekkür ediyoruz. Bugün Profesör Doktor Sayın Cahit Kavcar'la toplu tartışma türlerine kısa kısa göz attık.
Tartışma türlerini öğrenmeye ayırdığımız zamanımız doldu. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.